Mutfak işlerinden herkese merhaba. Bugün size tantuni tarifi vereceğim. İlk olarak etimizi ince şekilde parçalara ayırıyoruz. Daha sonra bu parçaları ince uzun şekilde doğruyoruz. Etimizi tavaya alıp en kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Etimiz pişerken biz de tantunimizin salatasını hazırlıyoruz. iki adet orta boy soğanımızı ortadan ikiye ayırıp ince ince doğruyoruz. Yarım demet maydanozumuzu da aynı şekilde çok ince şekilde doğruyoruz. Daha sonra üzerine sumak serpip karıştırıyoruz. iki adet orta boy domatesimizi doğrayıp salatamıza ekliyoruz. Salatamız hazır. Etimiz suyunu bıraktığında şayet ortada bir köpük oluşursa kaşıkla onu alıyoruz. Etimiz bu şekilde yaklaşık yarım saat suyunu bırakana kadar pişiyor. Suyunu bırakan etimizin üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ döküyoruz. Yarım tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay bardağından bir parmak eksik suyu ilave edip iyice karıştırıyoruz. dört beş dakika böyle pişirdikten sonra tantunimiz hazır. Ekmeğimizi tantunimize banıp içine hazırlıyoruz.
Tantunimiz hazır. Herkese afiyet olsun.